Dakika 9'da bir yine tartışılan bir offside gerekçesiyle iptal olan bir gol pozisyonu var Samsunspor'un, onu değerlendirmiş olalım.
Hocam burada şimdi şunu kafa karıştıran nokta şu. Üç boyutlu görüntü geldiğinde insanların kafası karışıyor ama şunu net söyleyelim. Müsabakanın VAR odasındaki hakemler 3 boyutlu görüntüye göre karar vermiyorlar. Bir karar veriyorlar. Normalde orta çatı altındaki kameralardan gelen görüntülerle karar veriyorlar. Bu yarı otomatik offside sisteminin kameraları ve ondan sonra verdikleri kararı sahaya söyledikten sonra başka bir odada 3 boyutlu görüntü hazırlanıyor. Yani seyirciler anlayabilsinler diye. Bazen şu oluyor. Seyirciler sanki anlayamadığı için hani o pozisyon üzerinden yorumluyorlarmış gibi. Hayır. O tamamen seyirci anlasın diye, izleyenler anlasın diye yapılmış bir özellik. Hakemler oradan karar vermiyor. Hakemler normal bildiğiniz maç görüntüsü üzerinden karar veriyorlar. Hatta bu yayıncı kuruluşun kameraları da değil. Başka bir kamera sistemi var. Yarı otomatik offside sistemine ait. Onun üzerinden karar veriyorlar. Artık bu tartışmaya bence gerek yok. Yarı otomatik offside sistemi yapay zeka destekli çalışıyor. Bizde çipli top yok ama sonuçta kamera, takip kameraları topu da takip ediyor. Sadece hakemlere şunu söylüyor. Topun işte ilk vurulduğu an şu, siz okey diyorsunuz, geçiyorsunuz. Sonra işte savunma oyuncusunun, hücum oyuncusunun konumlarına bakıyorsunuz, geçiyorsunuz ve karşınıza bir sonuç çıkıyor. Ona göre de karar veriyorsunuz. Teknolojiye güvenmemiz gerekiyor. Offside diyorsa offside, offside değil diyorsun da offside değil.